Bakışlarını görecektin Atmaca. Sanki tüm oyunlarını bozdum, mühlet veririm der gibi bakardı. Dedi, Akşeyh dedi, ayağına dolanacak dedi. Vebalini alacaksın dedi. Garibanın ahı çıkar dedi, dediği de çıktı.
Sultanımız Francesco gibi başına buyruk bir savaşçı için sizi vermez paşam.
Sen sultanı tanımazsın Atmaca. Ben bile yeni tanımaya başladım. Sultanımızın aklına yetişilmez, fikrine ulaşılmaz. Konstantiniye ülküsü için değil Çandarlı'yı, hiç kimseyi tanımaz.
O vakit göz göre göre ölüme gidersiniz paşam.
Sen sadrazamlığı ne zannedersin Atmaca? Bizim başımızdaki kavuk mezar taşımızdır. Kaftanımız kefenimizdir. Ölmekten korkan yok da öyle koyun gibi ölmek koyar adama.
O vakit ne edeceğiz paşam?
Koyun değil kurt olduğumuzu göstereceğiz Atmaca. Çandarlı iterse kurt sürüsü de iter Atmaca. Kurdun işini kurtçu çözer. Şimdi İvedi çadırına varasın. Ona de, borç iyi güne kalmaz, kötü günde ödenir de. Dar günüdür Çandarlı Paşa'nın, kurtçu yetişsin de.
Ne borcu derse paşam?
Can borcudur der. Şimdi biz sultanımızla Otağ Hümayun'dan çıktığımızda meydanı dolduran ocaklılar yolunuz yolumuzdur deyu seslendiğinde işte o vakit Sultan Mehmet bu sürünün başkurdu kimmiş hatırlar. Haydi varasın.
Buyruğundur paşam.
İvedi.
Lan ulan.
Ağam, bırak şu külüstürü Allah'ını seversen ya. Biz mi yayı yastırız, yay mı bizi belli değil. Sallarını kıracağım şimdi.
Ver hele ver. <laughs> Ah kalender ah. Senin bundan daha gergin olduğun malumdur. Ama bu kadar çabuk parlamak iyi değil. Artık çorbacı oldun. Orta ağasısın.
Ne yapayım? Tabiatım böyle ağam. Böyle bir tane börküme tüy taktınız diye değişecek halim yok.
<laughs> Yürekli olmakta, bilekli olmakta her yiğide şarttır. Ama iş adam yönetmeye geldi mi, ilmi siyaset gütmek gerekir. Sinirin sana faydası olduğu kadar zararı da çoktur.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam Atmaca. Dileğin nedir?
Estağfurullah. Dilek değil. Lakin Halil Paşa'mızın bir ricası vardır.
Yok canım. Halil Paşa rica eder mi? Benim bildiğim Halil Paşa emrederdi. Ne vakittir rica eder oldu. Öksür hele. Neymiş?
Halil Paşam der ki, kurtçuya söyle, yiğit zor günde belli olur. Zor günümdür. Kurtçu borcunu ödesin der. Sultanımızla paşam çıkarken çerilerinle beraber otağın önünde hazır olsun der.
Ee, ne için?
Çeriler, sultanımız çıktığı vakit hep bir ağızdan Halil Paşam nereye biz oraya diye gürlesin. Gürlesin ki Sultan Halil Paşa'nın kudretini hatırlasın.
Halil Paşa'ya de ki merak buyurmasın. Kurtçu ne yapacağını iyi bilirmiş.
Eyvallah kurtçu ağam. Sağ olasın. Kalın selametle.